Merhaba arkadaşlar, dersimiz 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya. Geçen dersimizde 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya konusuna giriş yapmıştık. Mustafa Kemal'den bahsetmiştik. Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmiştik. Ondan sonra 20. yüzyılın siyasi gelişmelerinin ilki olan Trablusgarp Savaşı'nı anlatmıştık. Yeri gelmişken Trablusgarp hakkında söylemeyi unuttuğum bir not var. Onu da söyleyeyim. Trablusgarp Savaşı'nın şöyle önemli bir özelliği var. Dünya tarihinde uçak ilk kez Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı'ya karşı kullanılmıştır. Ve hatta şöyle olmuş, o savaşta atılan bomba sonrası şarapnel parçaları Mustafa Kemal Atatürk'ün gözüne gelmiş. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda sağ gözünden yaralanarak gazi olmuştur. Notlarımız arasına alıyoruz bunu da. Ondan sonra bir diğer siyasi gelişme olan Balkan Savaşları'nı anlatacağız bu dersimizde. Balkan Savaşları değineceğiz. Balkan Savaşları'nın nedenlerinden bahsedeceğiz. Birinci Balkan Savaşı 8 Ekim 1902 tarihinde olmuştur. Savaşın nedenlerini bakalım. Balkan Savaşları neden çıktı? Rusya'nın Panslavist politikası. Panslavist demek tüm Slavları tek bir çatı altında toplama politikasıdır. Panslavist politikası. Rusya'nın zaten tarihi emelleri olan sıcak denizlere inme arzusu vardır. Onun dışında Fransız İhtilali'nin sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımı vardır. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda atma isteği vardır. İngiltere'nin Rusya'yı Balkanlarda Osmanlı'ya karşı serbest bırakma etkisi vardır. Onun dışında Trablusgarp'ta savaşmakta olan Osmanlı Devleti'nin de tabi zaafından faydalanmak istemekte vardır. Çünkü o esnada, yani Balkan Savaşları esnasında Osmanlı Devleti Trablusgarp'ta da savaş halindeydi. Savaşa katılan devletlere bakacak olursak, Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletlere bakalım. Bir tarafta Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ bulunmakta. Tüm bunlar kime karşı savaşmakta? Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmaktadır diyoruz.
Çevirelim şöyle sayfamızı. Tabii savaşı başlatan devlet Karadağ oluyor. Osmanlı Devleti Balkan Devleti'ne karşı savaş sonunda ağır bir yenilgi alıyor. Hamidiye kahramanına sahip ünvanına sahip Rauf Orbay Yunanlara karşı bazı başarılar elde etse de savaşın seyrini değiştiremiyor tabii gençler. Ondan sonra Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor. Bağımsız olan son Balkan devleti Arnavutluk oluyor. Edirne savunmasında Şükrü Paşa ve Kazım Karabekir de aynı zamanda esir düşüyor. Şimdi peki bu savaş neden kaybedildi? Yani Balkan Savaşları'nı neden kaybetti Osmanlı Devleti? Birincisi ordu siyaset çekişmesi vardı o esnada. Bu çok önemli. Kiliseler sorunu çözülmedi. Birçok asker savaş öncesi terhis edildi. Bu önemli bir etkiydi savaşın kaybedilmesinde. Onun dışında tabii ordunun malzeme bakımından da yetersiz olması da diğer bir etkendi. Şimdi notlarımız arasında bakacak olursak 23 Ocak 1913'te Baba Ali baskını yaşanmıştır. Osmanlı'daki ilk hükümet darbesi olarak bilinmektedir. Yani rejimle bir ilgisi yok. Sadece padişah değişikliği olmamış, hükümet değişmiştir. Hangi hükümet? Kamil Paşa hükümeti yerine hangi hükümet gelmiş? Mahmut Şevket Paşa hükümeti gelmiştir diyoruz. Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmamız Londra Antlaşması'dır. Londra Antlaşması 30 Mayıs 1913 tarihinde imzalanmış bir antlaşmadır. Antlaşmanın maddelerine bakacak olursak bu antlaşma bir kere Osmanlı Devleti ile 4 tane Balkan Devleti arasında yapılan bir antlaşmadır. Osmanlı Devleti Midye, Enez hattının batısındaki tüm toprakları ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Midye dediğimiz Kırklareli, Enez dediğimiz ise Edirne'dir. Onları da bilelim. Onun dışında Edirne, Kırklareli, Dede Ağaç Osmanlı'dan kopuyor bu antlaşmayla birlikte. Girit ve Selanik, Güney Makedonya kime veriliyor? Yunanistan'a. Orta Kuzey Makedonya ise Sırbistan'a veriliyor diyoruz ve geçiyoruz. Ve Birinci Balkan Savaşı'nda kaybedilen yerleri şöyle bir kodlaması var. Badem diye kodlamışız. Bunlar birincisi Batı Trakya, Arnavutluk, Doğu Trakya, Ege Adaları, Makedonya ve Selanik Birinci Balkan Savaşı'nda kaybedilen yerler arasındadır. Savaş sonunda en karlı çıkan devlet Bulgaristan oluyor. Balkanlardan Anadolu'ya göçler yaşanıyor.
diyoruz. Dedikten sonra Birinci Balkan Savaşı'nı anlattık. İkinci Balkan Savaşı'na bakıyoruz. Savaşın sebebi Birinci Balkan Savaşı sonrasında Bulgaristan'ın fazla toprak alması tabi diğer devletleri rahatsız ediyor. Bunun üzerine savaş çıkıyor. Taraflar ayrılıyor. Bir tarafta Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ bulunurken diğer tarafta kime karşı bu kez savaşılıyor? Bulgaristan'a karşı savaşılıyor. Şimdi Bulgaristan tabi böyle olunca birden çok cephede savaşmak zorunda kalıyor. Bu yüzden de tabii olarak barış istemek zorunda kalıyor. Bunu da fırsat bilen Osmanlı Devleti ne yapıyor? Enver Paşa öncülüğünde Edirne, Kırklareli'ni Bulgaristan'dan geri alıyor. Bakalım. Şöyle onun dışında söyleyeceklerimiz, Mustafa Kemal 1. Balkan Savaşı'na katılmamış, unutmuyoruz. 2. Balkan Savaşı'nda Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanlığı olarak görevde bulunmuştur. Enver Paşa Edirne Fatihi olarak bilinmektedir. Balkan Savaşları'ndan sonra Balkanlarda 600 yıllık bir Osmanlı hakimiyeti ne oluyor? Sona eriyor diyoruz. Tabi 2. Balkan Savaşı sonunda yapılan, yani savaşı bitiren antlaşmalara bakacağız şimdi. Bunların birincisi Bükreş Antlaşması. Bükreş Antlaşması Balkan devletleri kendi aralarında imzaladığı antlaşmadır. 1913 İstanbul Antlaşması Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında yapılıyor. Meriç Nehri sınır kabul ediliyor. Bugünkü bir Türk-Bulgar sınırını da yaklaşık olarak çiziyor bu antlaşma aynı zamanda. Atina Antlaşması Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında imzalanıyor. İstanbul Antlaşması 1914 İstanbul Antlaşması ise, bakın iki tane İstanbul Antlaşması var. Biri 1913, biri 1914. Bu Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında yapılan bir antlaşma. Bu Osmanlı Devleti ile Sırbistan arasında imzalanan bir antlaşmadır. Dedikten sonra dersimizi noktalıyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.